Ha?
Kafa oynuyoruz.
Ha, bu kadar yeter.
Korkunç kafam. Mesela makyaj sürmüş.
Ha, ben yedim, o kadar da güzel değil.
Aynı değil mi?
Ha?
O kadar da güzel değil.
Daha duruyor.
Güzel yapmamış, kötü.
Kalktı bir güzel kankalara yapıyor.
Evet, başladık.
Evet,
Oh.
Bu teyze koyun.
Hadi herkes çıksın, hadi hadi. Hadi hadi bakın ne çıkın.
Ee,
Hepsini gönderip. Hop yürü git sen. Ha. Gelmiyorsun. Hadi çık çık buradan. Hadi herkes kapısını bulsun. Herkes o diyor odaya çıksın.
Bu ne oldu bu ya bunu?
Ben ben çıkın. Kalk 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 kalk. Kalk. Kalk diğer odaya.
Roundus. Ama video çıkalım.
Çekmesin onu çekeceğiz. Hadi hadi hadi. Oğlum sessiz oluyorsun.
Korkunç kafa ardında.
Üçünü siktir.
Sikerim ha.
Kapıyı da kimse gösterme.
Tum tum yeni ayak. Çek ayak. Asılmadı ayak.
Ha ha ha.
Öldüm mü lan? Bir daha bir daha ben de ölmedim ya. Kafamda ot var ya, göremedim. O, o tarafta. Bok gibi karakterimizle devam ediyoruz.
Tokya baksana, üstüme bak.
<laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ya. Aslında dans yapsana lan. Asil ona yakarsa bittin ha.
Köfte yiyeceğim şu an.
Aa, çıkış yolunu bilmem lazım. <laughs> Çünkü çok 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 özür dilerim. Ay sen nasıl geçiyorsun? Orası bir çocuğu. <laughs> Özür dilerim.
Şu an cinler de ornam ornam. Ebe yapayım mı size? Kardeş ya.
Gelin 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 sıçmaya bu sıçmaya gidiyoruz.
Asil. Ebesine bakın.
Koşun koşun koşun. Siz kafasını sıçmamız lazım.
Asil. Ebesine hoş geldiniz. Ne yap yer geçtim buraya. Hop.
Asil çıkış kapısını bulman lazım. Haberin olsun. Sen bu bebeklere makyaj sürmüş. Bebek mi ne diye anlamadım.
Git.
Koca kafa bebek. <laughs> Koca kafa bebek. Asil. Tum tum yeni. Cebiyet anladık. Cebiyet anladık. Ay suda insanlara dolanıp git. Haberine göre. Orası arkandan gelir.
Şurada kadar nasıl?
Kayarsa seni görürsün ama.
Oo.
Aslı sen gördün gününü. Bak sen makyaj sürmüş bebekler. Erkek bebek makyaj sürmüş. Seni nasıl yakarlar gördün mü? Şimdi ben olsam karakterimi yaparak gibi yapardım. Yani <laughs> Tum Tom'u yeni yapardım.
Şu tip ne kadar güzel. Kaç kaç kaç.
Benim bakalım ne yapıyor.
<laughs>
O çocuğa ne yapıyor lan orada?
Ne yap? Ne yapalım bu?
Çocuğa ne yapıyordu?
Çocuğu öpüştüm. Çocuğu öpüştüm. Bu ne yapıyor tum tum yeni ya?
Kafana
Bunlar ne biç tavuk etmiyor bu arada? Bir dakika, bunlar ne biç tavuk etmiyor?
Evet lan.
Ne yaptı lan? Asil tavuk eder mi tavuk etmez mi?
Ebeye gittim.
Aa, yemiyorlar. Evet, biz ne yapacağız?
Oh gibi. Ka.
Abi o nasıl ses ya? Kıra. Ne ses bir şey işte ya, hepsi işte. Ne sürekli karakter orada. Çok zıplıyor ha, dikkatli ol.
Sikeyim.
Oğlum bebekler kör müsün sanmaya koyayım. Gelin ya koca kafa bebekler.
Neyse o kanka ne yapıyor?
Ne be?
Nerede? Kanka burada bebekler.
Ne ya? Bu, bu yarak nereden çıktı amına?
Kanka burada bana.
Ha, evet öyle. <laughs> Abone olun, bir de şu koca kafanın kanalına abone olun. Bizi fark etmeyen koca kafa bebeğin.
Yok.
Bak bebek seni
Ha ha ha. Giriyor bile. Sen,
gülüyor. Amına koyarım ha bebek.
sen kime gel?
Sikerim seni yatakta, sikerim.
Sen kime geldin? Lanet gibi.
O lanetli bebek değil, o koca kafa bebek.
Evet.
<laughs> Ebe ben bebek. <laughs> Kapı çaldı bu arada arkadaşlar.
Ne karakterin gözüme şarları?
Lan yaşlı mı?
Hı?
Arkadaşlar böyle olabiliyor bazı karakterler.
Bana böyle.
Bir de mal. Bakın düzeliyor işte.
Aa geliyor da.
Geri geliyor.
Yine tipim.
İşte mal olduğu için geri geri gidiyor. <laughs> Kandırdım kandırdım mal değil. Siz malsınız aslında onu malları. Yok bak şu malları şu amına koyduklarımın malları.
Roblox'un en mal yeri.
<laughs>
Her mal seni bekliyor.
Bizi kimse yakalamadı ya.
Önce o mal kızattığını gördün mü? Daha kötü bekleyemem.
Bak tum tum yeni geliyor bak. Bak tum tum yeni.
Oo havadan jet sat.
Ya. Giriyor bak sana yarak gibi giriyor. Böyle. Ya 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 öyle giriyor.
Oo havadan jet sat.
Ben ne kaçak vardım ya. <laughs>
Go. Burada at atlayışım çok ama.
Evet evet güzel. Hiç beğenmedim. Bir tane bile ben. Bir, bir tane bile. Bir tane bile. Ya ne oluyor amına?
Ne oldu erikler?
Ya. Sıra müzik şeyi var. Müziği açıyormuş galiba. Aslan oğlum.
Açılmıyor öyle oğlum vurur. Onu sikeyim öldüm.
Bak saçımız da kopuyor. Aa!
Kafanın duruşuna bak. Ay canlandım.
O, o neydi öyle ya? Burak gibi böyle dizilip dizilip geldi. Aa!
Kardeşler ne oluyor burada?
Bak ordusu bu geliyor bak. Ordusu bu geliyormuş. Ya gülüp durma amına koyayım mal kel kafalısı. Sen de birazcık güçlü ol amına koyayım. Git şunları öldür bıçakla amına koyayım. Koca kafalı bebekleri. <laughs> Bana paramız sıfır. Çünkü asil duman içenleri öldürüyor. Bak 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 bak. Bak tum tum yeni. Bak ne yapıyor bak. Tum tum yeni. Bak durmadan. Lan tum tum yeni. <laughs> Geliyor.
Bunu öldürmek çok zor.
Benim güzel tum tum yeğenim. Güzel gitse iyi olur.
Neden ki abi?
<laughs>
Köy gitsem.
Bak götünü sallayarak git.
O.
Bak götünü sallamasa taştan yazıyor. Sinema ko. <laughs>
O adamı can. Toprağımız var.
Şimdi yazsana oyundayız. Oğlum koca kafalar diğer tarafta ya. <laughs> Kafasından diğer gidiyor. <laughs> Tabi bebek var ya, ben bir tane burada izlemiştim, bebeği öldü. <laughs> Bebeğin kafası yamuk da öldürüyordu. Bak gülüyor. İşte bunun gibi makyajlıydı. Aynısını yapmışlardı.
Ya. On.
Ya ne oluyor amına.
İki kere öldük ama basıp.
Oh yeah, iki kere ölmek zeki lan.
Ya. Yakın hareket etti. Sonra hareket etti.
Woo! Ölsene lan orospu çocuğu. Ya bak kurt.
Kafa geliyor. Ha ha diyor o. O
Siyah gözlü beni sikerim. Aşağı bir düzgün bak böyle böyle gitme. <laughs> Ay sallayarak gitme. Normal gitme. Bana sallıyorlar ya. Hayır ne yapıyorum? <laughs>
Ya boyun var. Kino ben
Abi bu işi koyak ya. Ne koyak?
asil olarak bu karakterin çok. Ha.
Ya şey koyak ya. Tum tum yeni koyak ya. Sen de sen. Tum tum yeni. Ay aşırı tum tum yeni. <laughs> Bak tum tum yeni. Hep bir şapşallık yap. Tum tum yeni bak gölgeler dikkat gö gölge seni öldürmeyi. Bak tum tum yeni de bizi öldürdü. Hay iki tane tum tum yeni bizi öldürdü. <laughs> Oh. Hoy hoy
Koy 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 koy. Hadi gelin korkak yer.
P T D Susko lalak lak.
Hadi gelin korkak yer.
Asil
Korkak. Hadi gelin kork.
Google'dan yazsaydın.
Hadi gelin korkak yer. Yavradım. Hadi gelin korkak yer. Marcus demir takıyoruz.
<laughs> Sensin ya oğlum sen. Hadi gelin korkaklar yaz.
Hadi gelin korkak ya. Hadi gelin korkak. Oo.
Bak sen orada bak duruyor. Bak sen yapmasaydın ana koyu devam etsin. O senin ananı sikmeyecek.
Evet arkadaşlar. Burada videom sonu gerek. Şunu alacağım.
Ya ne çabuk amına.
Şunu alacağım şikayet gerek. Ve
Yarak yasak orada.
nerede?
Ya Asil ya emin misin ya?
Görüşürüz yoksa ben ve